Sabah kalkıyoruz Beşiktaş, akşam yatıyoruz Beşiktaş. Beşiktaş muhabbeti bitmiştir. Bundan sonra ya Galatasaraylısın ya Fenerlisin Yiğitan. Nasıl tutmayacaksın? Tek takım Beşiktaş mı lan bu memlekette? Nasıl tutmazsın lan? Niye? Fenerbahçe takım değil mi? Alex futbolcu değil mi? Galatasaray takım, değil mi? Takım. Melo tak, futbolcu değil mi? Takım ama düzgün takım değil. Yok ya. Sanki Beşiktaş çok düzgün. Bundan sonra Beşiktaş muhabbeti kapanmıştır. Bitti. Evde Beşiktaş muhabbeti duymak istemiyorum. Bütün formalarını yakıyorsun. Nevresimlerini, bayraklarını, her şeyini. Beşiktaş siyah beyaz namına bir şey kalmayacak bu evde. Why are <laughs> you...